Merhaba arkadaşlar, ben Aynur Aybüke Türkoğlu. Bugünkü dersimizde Friendship ünitesiyle devam ediyoruz. WH question'ları anlatacağım. Hadi başlayalım. WH questions. Türkçe'de arkadaşlar biz bunları aslında 5N1K soruları olarak anlatabiliyoruz. 5N1K soruları. Ne, nerede, nasıl, kim, kiminle şeklinde oluyor. Bu sorular arkadaşlar kesinlikle yes no cevabı almıyor. Önce buna dikkat ediyoruz. Kesinlikle yes no cevabı almıyor. Bunları gördüğümüzde diyoruz ki bunlar bilgi soruları. O yüzden biz bunlara yes no cevabı veremeyiz. Nasıl? Şimdi göstereyim. Aybüke hocam kaç yaşındasınız? Evet. Böyle bir cevap veremem herhalde. Aybüke hocam kaç yaşındasınız? Hayır. Böyle de cevap veremem. Bak, kaç yaşındasın sorusu bilgi istediği için ben yes no cevabı veremiyorum. Evet ya da hayır cevabı veremiyorum. Peki kaç yaşındasın sorusunun İngilizcesine how old are you? Kaç yaşındasın? Ben buna yes no cevabı değil, karşılığında yaş cevabı vermem gerekiyor. Bilgi cevabı vermem gerekiyor. Şimdi kelimelere geçelim. Why WH questions arkadaşlar? What ne manasına geliyor. Hani bu öğretmenleri kızdırdığınız soru var ya, bu o işte. Öğretmenim what ne demek? Öğretmenim what ne demek şeklinde kızdırıyorsunuz. İşte oradaki what bu. Why neden manasına geliyor ya da niçin. Benden cevap olarak reason istiyor. Benden cevap olarak reason istiyor arkadaşlar. Evet. Reason istiyor. Reason ne demek? Reason sebep demek. When, buraya bir ünlem koyuyorum. Önemli çünkü. When ne zaman manasına geliyor ve benden date istiyor. Cevap olarak date istiyor. Yani tarih istiyor. Dikkat ediyoruz. What time ne zaman manasına geliyor. Bu da ünlemli bir kelimedir. What time benden time istiyor. Yani saat istiyor arkadaşlar. Peki which hangi demek? Where nerede demek? Buraya da bir kocaman ünlem koyuyorum. Bu da önemli. Where nerede demek ve benden ne istiyor cevap olarak? Place istiyor, yani yer istiyor. Burayı bir tekrar ediyorum. When ne zaman demek? When ne zaman demek? When benden şıklarda tarih istiyor, yani date istiyor. What time ne istiyor benden? Time istiyor. Where ne istiyor benden? Place istiyor. Buraya çok dikkat ediyoruz. Peki.
Who kim manasına geliyor. Tabii ki de bir isim gerekiyor. Whose kimin manasına geliyor. How ise nasıl manasına geliyor. Devam edelim. How often önemlidir arkadaşlar. How often gerçekten önemlidir. Çünkü benden frequency adverbs istiyor. Sıklık zarfları istiyor. Yani always, sometimes, never, usually, hardly ever gibi benden sıklık zarfları istiyor how often. Anlatacağım bunu konu olarak. Burayı çok kafanıza takmayın şimdi. How long ne zamandır diyor. How long bana hangi ünitede çıkacak? In the kitchen ünitesinde çıkacak, mutfak ünitesinde çıkacak arkadaşlar. How long'da şunu kullanıyorlar sorularda, diyorlar ki bir kek kaç dakika fırında kalabilir? Ya da ne kadar süre pişebilir? İşte orada how long kelimesini kullanıyor. Mesela for 30 minutes şeklinde cevap verebiliyorsun. Ya da for about, yaklaşık olarak 30 dakika şeklinde cevap verebiliyorsun. Buradaki ETC kısaltması ve benzeri gibi örnekler manasına geliyor. Bu çok kafanıza takılmasın arkadaşlar. How far ne kadar uzaklıkta? How far ne kadar uzaklıkta? Benden ne istiyor? Distance istiyor. Çok önemli değil. How many ve how much. Hani bu a lot of, many, much'ta anlattığım kısım var ya size. Quantifiers'lar. A lot of, many, much, some, a few, a little, any şeklinde anlattığım kısım. How many ve how much. İşte onların cevabını verebilmek için many ile much sorusunu sormak gerekiyor. Peki ufacık bir hatırlayalım. How many countable nouns'larda, yani sayılabilen isimlerde kullanılıyor. How much ise uncountable nouns'larda kullanılıyor. Sayılamayan isimlerle kullanılıyor. Eğer hatırlamıyorsanız lütfen o videoya tekrar bakın. How old? Kaç yaşında? Biraz önceki Aybüke Hocam kaç yaşındasınız? Evet. Aybüke Hocam kaç yaşındasınız? Hayır. İşte bu. How old? Kaç yaşında diye soruyor. Önemli bir şey daha var. What kind of, what type of ve what sort of. Bana ne çeşit, ne tür diye soruyor arkadaşlar. Ne çeşit, ne tür diye soruyor. Şimdi bu kısımda, kelime kısmında dikkat etmeniz gereken şey şu. Hangi soru ne cevabı istiyor? Eğer bunları bilirsek sorularda doğru cevaba gitme süremiz daha da kısalır. Peki şimdi size Friendship ünitesinde en çok karşımıza çıkan soru kalıbını göstereceğim.
Bunu bir invitation card olarak görün. Invitation card olarak görün. Yani davet kartı olarak görün ya da davetiye olarak görün. Hi friends diye başlıyor. Hi friend, hi friends. Merhaba arkadaşım, merhaba arkadaşlar şeklinde başlayabilir. Sonra detayları verir. Bu kısma biz detail kısmı diyoruz. Detail kısmı diyoruz arkadaşlar. Yani detay kısmı. Nokta nokta olan kısım detail, yani detay kısmı. Best regards. İyi dileklerimle Aybüke. Bu da bitirme oluyor. Şimdi bana bu şekilde bir soru soruyorsa neler sorabilir, onlara bakalım. Who is invitee? Who is invitee? Davet edilen kim? Ben ne demiştim invitee'yi anlatırken? İki tane E var. Bunun köküne invite. Invite. Ne demek invite? Davet etmek demek. Hepsi davet etmek fiili kökünden türüyor. Davet ettiğin kişiyi özellikle orada görmek istiyordun. O yüzden vurgu yapıyorsun. Invitee, davet edilen kişi. Bana who is invitee diye sorarsa, davet edilen kişiyi sorarsa tabii ki de yukarıdaki isme bakmam lazım. Tabii ki de yukarıdaki isme bakmam lazım. Peki bana başka ne tür sorabilir? Who is receiver? Receiver. Receive ne demekti? Almak. Receiver sonunda er var fiilin. Fiilin sonunda er var. İşi yapan kişi. Receiver alan kişi, alıcı manasına geliyor. Bu kartı alan kişi, alıcı kim? Hi friend, arkadaş. Peki bana who is invitee, who is receiver derse o zaman ben yukarıdakilerden işaretleyeceğim. Peki bana başka ne sorabilir? Who is sender, who is inviter diyebilir arkadaşlar. Send göndermek demek. Sender gönderen kişi. Bunu gönderen kişi kim? Tabii ki de aşağıda yazar. Aybüke. Aybüke göndermiş. Who is sender sorusunu görünce hiç tamamını okumama bile gerek yok. Ne yapacağım? Aybüke'ye bakacağım. Şıklardan işaretleyeceğim ve geçeceğim arkadaşlar. Who is inviter? Inviter. Davet eden kişi. Davet eden kişi kim? Bana bu soruyu sorarsa Aybüke'yi işaretleyip geçeceğim. Neye bakmam lazımmış? Aşağıya bakacağım. Invitee receiver derse yukarıya bakacağım. Sender inviter derse aşağıya bakacağım. Peki başka ne sorabilir? When is the party?
Parti ne zaman diye soracak. Peki what time is the party? Where is the party? Ya da what kind of, what type of, what sort of party diye sorarsa bu sefer ne yapacağım? İşte şuradaki detail kısmına bakmam lazım. Buradaki detail kısmına bakmam lazım. When is the party diye soruyorsa şıklardan date'i işaretleyeceğim. Ama nereye bakmam lazım? Bu kısımdan tarihi bulmam lazım. What time is the party diye sorarsa party ne zaman? Ne yapacağım o zaman? Saati bulacağım detail kısmından. Where is the party? Party nerede? O zaman ne yapacağım? Hemen detail kısmına bakıyorum. Yeri buluyorum ve şıklardan işaretliyorum. What kind of party? What type of party? What sort of party? Bana neyi soruyor? Partinin türünü, ne çeşit bir parti olduğunu soruyor. Peki, örnek sorularıma bakalım. Şimdi bu bir invitation card arkadaşlar. Burada bir invitation card var. Önce soru köküne bakmam lazım. Who is sender? Who is sender? Soru köküne bakmak çok önemli. Bana diyor ki gönderen kim? Ne yapacağım? Tamamını mı okuyacağım? Hayır, bana göndereni soruyor. Dear Michael. Hayır. Gönderen kişi mi? Dear Michael. Tabii ki de değil. O ne? Davet edilen kişi. Yani invitee, yani receiver arkadaşlar. O zaman Michael değilmiş. Kim olabilir? Sondaki kişi. Sender. Yani inviter'ı soruyor arkadaşlar. Davet eden kişiyi soruyor. Kate. Tabii ki de Ceyhan olmuş oluyor. Bak hemen soruyu çözdüm. Bana bu kadar detayı boşuna veriyor. Peki diğer soruya bakalım. What is the invitation about? Davet ne hakkında? Yani davetin türünü soruyor bana. Davetin türünü soruyor. Bir bakalım. My friends, benim arkadaşlarım will organize, organize edecek a bowling tournament. Aha bulduk. Bowling tournament. Bowling turnuvası. Bu partinin türü, partinin diyorum, bu davetin türü bowling turnuvası. Cycling, bisiklete binmek. Skating, paten kaymak. A holiday party, tatil partisi arkadaşlar. Bu kadar. Peki. Arkadaşlar bugünkü dersimizde WH question'ları işledik. Friendship ünitesinde en çok karşımıza çıkan soru kalıbını işledik ve iki tane örnek verdik. Umarım anlamışsınızdır. Kolay gelsin.